Ay. Kızım hadi uyan. Masal kızım. Ay.
Aha.
Ya gel bugün birinin evine gideceğiz. Bizi çağırdı. Ben de kim tanımıyorum ya. Adı Zeynep İpek'miş.
Kim? Anladım.
Allah Allah.
Baba dur.
Gel biraz şurada kahvaltı yapalım. Hemen sana bir tane yemek vereyim.
Tamam abi.
Oy.
He.
Al bir tane sandviç al. Ben yerim.
Çok uykum var.
Ye.
Bir dakika, saat kaç bakacağım.
Bir tane de çay al.
Hatta 3 ya. Tövbe. Sabahın 3'ünde kalktım ya.
Hadi. Gel, nereye gittin kızım?
Hmm.
Gelsene.
Buradayım.
Eve gel eve.
Buradayım, burada. Hmm.
Ay. Dur biraz oturalım.
Ay ben pijamamlayım ya. Ben üstümü giymem lazım. Ben kızım. Güzel olmam lazım. Hemen şöyle. Ne? Ay şöyle güzel güzel şeyler giyeyim. Bakalım buralarda neler var.
Allah'ım bu programlar da tek sarı bir şey gösteriyor. İnternetimi yanlış yaptırdık acaba ya.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Ben gardırobı karıştırıyorum. Sen toplarsın.
Tamam.
Bir dakika, gardırop yokmuş ya. Ay giymiyorum. Niye giymiyorum?
Biraz uyu ya, öyle giyin. Senin kafan daha yerinde değil.
<laughs>
Ben de şu ışıkları kapatayım. Geçen fatura 360 lira geldi ya.
Panda.
360 lira fatura olur mu ya?
Birinci koyun, ikinci koyun, üçüncü koyun.
Rüyasında koyun sanıyor Bismillahirrahmanirrahim.
Abi ben şu üstümü giyeyim.
Giyin üstünü birazdan. Hadi mikrofonu al yanına. Sesin gelmiyor.
Ne?
Tamam şaka şaka, mikrofonu al. Hadi şimdi birinin evine gideceğiz. Zeynep diye. Kısaltması Zeyno diyorlarmış. Onun evine gideceğiz. Beni çağırıyor, bir çay içelim.
Baba.
Gel bir çay içelim falan diyor ya. Oh, şurayı da kapı yaptırdık sonunda 2 dakikada yapıldı. Nasıl giymişsin üstünü bağım? Hala Halloween'da kalmış, saçına bak.
Kim?
Geldi bin. Üstüme bin gel. Ben sana
Sen nasıl saçlarını sarı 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 boyattın saçlarını? Kendine bak. Serseri gibi. <laughs>
Zeynep diye biriymiş. Şimdi onun evine gidiyoruz ya. Bize hoş...
Tamam. Ama bu şimdi şey çıkmasın, katil matil.
Yok ne alaka ya. Çok duyarlı bir insan bizi evine çarpıyor. Hoş geldin der inşallah. Hoş geldiniz falan der. Tabii duyarlı mı bilmiyorum da.
Geldik.
Bakalım.
Merhaba çocuklar.
Oo! Noel anne mi? Nasıl yani ya?
Merhaba.
Ne?
Biz yanlış yere geldik, pardon.
Aa,
Biz yanlış yere geldik.
kaç abi, kaç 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 abi.
Hacı abicim yanlış yere geldik, bu ne ya?
Çabuk.
Çocuklar doğru yere geldiniz.
Babamı ara, babamı.
Doğru yere gelmişiz. Allah Allah.
Sizi evime çağırdım. Çok değerli insanlara benziyordunuz.
Abi sen bence babamı ara ya da annemi ara. İşimiz kötü olacak.
Bence de işimiz kötü olacak.
Merak etmeyin, size bir şey yapmayacağım.
İş.
Çok yalancı gibi duruyor. Oo.
Hayır, yalancı değilim. Merak etmeyin.
Sanki ben duymuştum burada Frost Fury'nin şeyi varmış yani.
Vay.
Heykeli varmış da nerede?
Evet ama şu anda onu çaldılar yani çok üzgünüm. Onu almak için tekrar para biriktireceğim.
He. Kim çalıyor? Ya bu...
İşte Noel Baba da işe gitti. Yurt dışındaki çocuklara hediye dağıtmak için gitti. Ben de buradayım işte. Böyle yemek yapıyorum.
He.
Noel anne, Noel anne.
Güzel.
Bu ne? Burası nikah masası mı? Ne ya?
Nikah.
Burası ne, tövbe yarabbi. Nikah masasına benzemiş burası.
Otur. Laf konuşmaya otur ya, Allah Allah.
Sen çok tatlı birine benziyorsun. Neden hala hazırlanmadın?
Ben kitap okumayı sevmem. Kitap okumayı bilmiyorum.
Bu kız hiçbir şey bilmiyor zaten.
Aha, televizyon varmış.
Al şunu.
İzleyebilirsiniz isterseniz. Durun size çay yapayım.
Kızım dur be olduğun yerde, al şunu. Dur, olduğun yerde dur. Al şunu, donut al. Selam Noel anne, ne yapıyorsun?
İşte hediye dağıt, yemek yapıyoruz işte. Biz de insanlar gibiyiz ama şu anda Noel Baba da yurt dışındaki çocukları mutlu etmek için gitti. Ben de burada kaldım.
Güzel.
İnsanlara böyle hediye veremiyorum ama insanlara hediye vermiş gibi oluyorum. Neden? Çünkü işte onlara yemek veriyorum, evime davet ediyorum. Onlara ben de hediye veriyorum.
Noel anne, Noel anne.
Hediye.
Bu nasıl bir şey? Televizyon bozuldu. Bir şey yapar mısın?
Ya bir sus ya kızım, bir sus ya. Allah Allah.
Neden ki? Şarkı bakmayı öğrendim.
Noel anne bir şey diyeceğim. Sen hediye dağıtamıyorsun da birlikte hediye dağıtalım mı? Ben de Noel olurum. Noel Baba olurum.
Bilmem ki Noel Baba bu işe kızabilir. Ne de olsa benim biraz büyük olsa da abim yani.
Kızmaz ya. Tamam o zaman biz hemen ışınlanıp
Aa bu da küçük.
bu küçük de Noel kız olsun hadi.
Bu da şey olsun ya.
Ben de Noel Baba olayım. Biz hemen ışınlanıp giyiniyorum ben.
Noel.
Ay güzel. Dur ben şu odada ben bir gelmeyin, ben bir tuvalete gireyim.
Dur, tam Noel Baba oldum.
Ha ha ha. Kızı ne güzel de kandırdım ya. Şimdi Noel Baba olarak onu hapse atacağım ve parasını alacağım.
Gel biraz susamışsındır.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim, kapıyı açtı.
Sana biraz su vereyim.
Ayıp ya.
Yani Noel bebek.
Ay. Ay. Kızı nasıl da kandıracağım ya.
Biraz iç bakalım.
Bu Zeynep kız çok saftirik çıktı ya. Allah Allah. Tamam. Hadi gelin gidiyoruz.
Tam Noel Baba oldun ama şimdi bir şey daha eksik. Gülüşün. Noel Baba gibi gülmen gerekiyor. Noel Baba'yı biliyorsundur herhalde.
Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Biraz daha kalın olman gerekiyor.
Bunu benim evde deneyeriz ya. Hemen ışınlanalım. Masal gelsene.
Abi bak hediyenin içinden ne çıktı?
Yakaladım seni. Yakaladım seni. Ah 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 Noel anne.
Ne yaptınız bana? Bana yardım edin.
Bunu anlamasınlar diye videoyu başlatmadım.
Kimse yok.
Şimdi başlattım. <laughs> Nasıl yakaladım ama.
Bana yardım edin. Kimse yok mu? Siz varsınız.
<laughs>
Bana neden böyle bir şey yaptınız?
Şimdi görüşün. Allah Allah, bunun sesi de çok çıkıyor ya.
Peki ben
Ne yapalım?
sesiniz çok çıktı. Bana birisi hediye olarak verebilirdim. Ama beni neden böyle yaptınız? <laughs>
Dutur dutur dutut.
Neden?
Nasıl yakaladım ama?
Ben size güvenmiştim. Ben size güvenmiştim. Ne yaptınız ya? Ben size güvenmiştim.
<laughs> Ha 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 ha.
Ne yaptınız? Ne yaptınız? Ne yaptınız ya?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yaptınız? Ne yaptınız ya? Dur, çıkarın beni buradan. Seni sahtekar. Seni sahtekar.
Hayır, biz katil değiliz. Sensin katil olan.
Aa, o da girdi. Artık bu da çıkamayacağım.
Aa, durun ben de girdim yanlışlıkla.
<laughs> Sizi el aldım.
<laughs>
Sana yemek vereceğim. Yemek vereceğim yoksa öleceğim birazdan. Masal. Yanlış oldu. Masala ışınlanayım ben hemen buradan çıkalım.
Neden bana böyle bir şey yaptın? Ben can olsa ödeyeceksin.
Hi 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 hi. Artık kostümden de kurtulabilirim.
Ben Noel Anay'ın da sihirli şeyler bilmiyor muyum sence?
Sen Noel anne değilsin sen. Allah. Sen Noel anne değilsin.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Yürü sizce.
Şeytansın.
Hemen polise haber vereceğim.
Hayır, yakalanıyoruz.
Şeytansın demek benim.
Olmaz.
Melek falan değilsin.
Hemen siz ikinize haber vereceğim. Siz sahtekarlar.
Hayır.
Yardım edin. Uçuyorum abi, yardım. Allah.
Para yapıyor, para para para.
Ay.
Benim ayağım sıkıştı. Ayağım uçtu.
Asla böyle düşünemez. Asla böyle düşünemeyecek. Sizi.
Bakalım Noel Anna sahtekar Noel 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 Sahtekar Noel babaları polise söyleyecek mi? Daha çok istiyorsanız like atın ki devamı gelsin. Bay bay. Bakalım Noel Anna söyleyecek mi polise?